Arkadaşlarım merhabalar. Hayallerimin Mutfağı YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere üç tane yumurta ile yapabileceğiniz bizim evde kocamın en sevdiği tarif. Bu yumurta tarifi olmasa sofraya oturmuyor diyebilirim. Öncelikle tarifimizi yapabilmek için dört tane irili ufaklı domatesim var. Onları rendeleyeceğim ama domatesleri rendelemeden, rendelemeye başlamadan evvel üç adet yumurtamı haşlamak üzere uygun bir kabın içerisine gönderdim. Yumurtanın içerisine çatlayıp patlamaması için bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Onu ocağa koyacağım. O aşamada da ben burada domateslerimi rendeleyeceğim. Siz istiyorsanız konserve domatesden ya da buzluktaki domatesden de tarifimizi gayet rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yumurtalar kaynamaya başladıktan sonra dört beş dakika kadar katılaşana kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Şimdi domatesimizin rendeleme işine başlayabiliriz. Yumurtalarınızı kişi sayınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Hakikaten çok lezzetli bir tarif. Özellikle çocuklarınıza çok severek yedirebileceğiniz bir tarif arkadaşlarım. Mutlaka deneyin ve görün derim. Tarifimi eğer buraya kadar izledinizse ve beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkürler. Kaçıranlar için malzemelerin tamamını açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Domateslerimizi uygun bir tavamızın içerisine alalım. Suyunu çekene kadar güzelce kavuralım. üç diş sarımsağım var. Kabuklarını soyduktan sonra rendeliyorum.
Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da toz kırmızı biberimizi de sosumuzun içerisine göndermek üzere hazırlıyoruz. dört dilim pastırmam var arkadaşlar. üç dört dilim. Küçük küçük doğruyorum. Pastırma yerine sucuk da kullanabilirsiniz ya da hiç eklemeyebilirsiniz de. Küçük küçük doğruyorum. Bu da domatesimizin içerisine gidecek. Soğuk su ilave edelim üzerine rahat soyabilmek için yumurtalarımız haşlandıktan sonra. Bu arada domateslerimiz suyunu çekti. Şimdi sarımsağımızı, toz kırmızı biber, pul biber ve karabiber tamamını domatesimizin içerisine gönderiyoruz ve karıştırıyoruz. üç çorba kaşığı kadar zeytinyağı. İstiyorsanız tereyağı da kullanabilirsiniz. O da gayet güzel yakışıyor.
Bir çay kaşığı tuz. Pastırmanızın tadına bakın. Eğer tuzluysa tuz oranını biraz azaltın. Dilimlemiş olduğum pastırmaları da gönderiyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra pastırmayı ekledikten sonra çok fazla pişirmemize gerek yok. Yumurtalarımızı gönderebiliriz. Yumurtayla beraber kısık ocağa alalım. Yaklaşık beş dakika kadar, dört beş dakika kadar pişirmemiz yeterli olacaktır. Ekmek bana bana yiyeceksiniz. İsterseniz yumurtaları ortadan ikiye bölebilirsiniz. Ama bu şekilde servisi daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor, daha kolay oluyor. Ondan dolayı bu şekilde tercih ettim. Eğer tarifimi buraya kadar izledinizse kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı, bir sonraki tarifimden haberdar olabilmek için unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ağız tadıyla kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın. İsterseniz üzerine kaşar peyniri ilavesi de yapabilirsiniz. O da yakışıyor, bilginiz olsun. Birkaç tane maydanoz ilave ettikten sonra sofraya gelmeye hazır.